Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size World markasının kedi ve köpekler için Biotin Çinko ürünü anlatacağız. Bu likit bir etken karışım. Biotin Çinko gerçekten önemli arkadaşlar. Şimdi biz bu ürünleri klinik ve pet shoplarda satışları mevcutken şimdi e-ticaret sayfalarında da bulabileceksiniz. Bulabiliyorsunuz artık. Oralarda da ürünleri satın alırken, orada da bu ürün hakkında bilgi almak için kanalı tıklayıp kanalımızdan bütün detayları göreceğiz. Şimdi Biotin Çinko Mustafa'cığım ne işe yarar?
Abi Biotin çinko özellikle tüy sağlığı, alttaki tüylerin yeni sağlıklı çıkması, tüy dökümünü engellemek amaçlı, tırnak ve tüy yapısının düzenlenmesinde. Bunlar da yararlanıyor abi genelde. Bunlara yarıyor.
Evet. Şimdi şöyle, kedilerde mevsimsel ve havaların değişmeleriyle çok fazla tüy dökümü